Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Yine sizlerle tavuk videosuna beraberiz. Şimdi size bazı değişiklikleri göstereceğim tavuklardan. Şimdi arkadaşlar şöyle Brahmalara doğru gidelim. Kapımızı açalım. Burada üç tane Brahma civcivi var arkadaşlar. Biliyorsunuz Brahmamız gurk olmuştu. Böyle üç tane Brahma civcivlerimiz. Evet arkadaşlar, şimdi Hintlere doğru gidelim. Şu kapımızı da kapatalım. Evet, Hintlere doğru gidiyoruz arkadaşlar. İlk başta Hintlere gitmeden önce arkadaşlar şöyle kar yağdıları gösterelim. Burada da kar yağdımız var. <laughs> Hemen çıkmak istiyor. Arkadaşlar kahverenklerden biri yine gurk oldu. Şöyle göstereyim. Burada yatıyor. Bu kapımızı da kilitleyelim. Evet, şimdi Hintlerin kapısını açalım arkadaşlar. Sabah şu an saat yedi buçuk. Bu video kümes açma videosu olsun arkadaşlar. Evet, hadi bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Çıkamıyor musun sen? Çıkamıyor musun? Yardım edeyim mi? Gel hadi yardım edeyim gel. Gel yardım edeyim. Hadi geç. Geç annenin yanına hadi. Şşt, kavga yok. Kavga yok. Bunlar da büyüdü arkadaşlar. Maşallah. Biliyorsunuz onlar da civcivdi. Elimizle büyüttük.
Evet arkadaşlar. Şimdi öbür tavuklara geçelim. Buranın kapısını da örtelim. Sız sabah sabah. Burada da kuşu, kuşumuz var. <laughs> O da bazen yemlerden faydalanıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz kahverengi e, tavuklarımız vardı. Ondan sonra sattım çünkü <laughs> çünkü bayağı yaşlanmıştılar. Bütün e, tavukları sattım, kahverenkleri. Onun yerine yeni e, genç tavuk aldım. Daha on yedi haftalıklar. Şöyle bismillah diyelim, kapımızı da açalım. Ve bakalım. Şu kapıyı da. Gel. Maşallah. Evet, içeride var mı daha? Bakalım. O varmış. Siz ne yapıyorsunuz orada? Çıksanız dışarı hadi. Hadi çıkın. Hadi bakalım. Hadi çıkın. Çıkın çık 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 çık. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar, bütün kahverenkler çıktı şu an. Şöyle gösterelim. Tam kırk tane kahverengi var arkadaşlar. Bir tane de beyaz horozumuz var. <laughs> Sen ne yapıyorsun arada ya? Sanki o, o şeyde yemi bitti. Aşağıdan başlıyor. Neyse, ziyan etme.
Evet arkadaşlar, yeni tavuklarımız bu. Hepsi on yedi haftalık. Horo <laughs> Horozumuz da genç. Horozumuz da sekiz aylık. Yani her taraf cıvıl cıvıl. Yeni yumurta sezonu <laughs> başlıyor arkadaşlar. Şimdilik daha az yumurta, yumurtluyorlar. Bir iki hafta sonra yumurtlamaya başlarlar. Buradaki civarlara duyurulur. iki üç hafta sonra yumurta satışı başlıyor yine arkadaşlar. Fiyatını da söyleyeyim. on tanesi üç euro. on tane bio yumurta üç euro arkadaşlar. Evet, bizim Brahma yine yumurtaya yatmış. Beyaz kutunun içinde. Evet arkadaşlar. Şimdilik video bu kadar. Arkadaşlar size bol bol video çekemiyorum şu an. Çünkü biliyorsunuz inşaatımız var. İnşaattan beri de direkt işe gidiyorum, kendi işime. O yüzden bol bol çekemiyorum. Hem öğlenciyim bu hafta. Öğlencilikte hiç çekemiyorum. <laughs> Öğlencilikte hiç çekemiyorum çünkü. Çünkü kalkıyorum saat dokuz on gibi. Ondan sonra arkadaşa yardım ediyorum. Ondan sonra hemencik işe gidiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdilik video bu kadar. Horoz kızıyor. Horoz kızıyor çünkü aa bu kuşu gördü arkadaşlar. Şimdi herkes nasıl dondu. Hiç kimse çabalamıyor doğru düzgün.
Neyse. Evet. Dediğim gibi şimdilik video bu kadar arkadaşlar. O bedava basma tuşuna abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.